Açıklayıcı anlatımla ilgilenelim. Açıklayıcı anlatımda en önemli etken şu. O yazıyı okuduğunuzda mutlaka bilgi sahibi olursunuz. Mutlaka o yazıda size bir şeyler öğretilir ve mutlaka konuşan kişi veya yazan kişi nesnel bir anlatımla bunu ifade etmek zorunda. Ve o yazıda arkadaşlar en önemli şifre şu. Ben bunu bilmiyordum, ben bunu bilmiyordum veya az biliyordum. Bu yazı sayesinde arkadaşlar öğrenmiş oldum. Şimdi önümüzde bir metin var. Bakalım gerçekten ben bunu bilmiyordum, öğrenmiş oldum düşüncesiyle karşı karşıya kalacak mıyız? Bakalım. Beynimizde badem büyüklüğünde bir parça var. Bunu bilmiyordum, öğrendim. Adı neymiş peki? Amigdala. Peki ne işe yarıyormuş amigdala? İşlevi bir tehlike olduğunda vücudu alarma geçirmek. Bunu da bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Bu durumda vücudumuzda hızlı değişimler olur. Örneğin kanın yoğunluğu artar. Bu bir yaralanma durumunda kanın çabuk pıhtılaşması için bir hazırlıktır. Ayrıca sindirim durur, adrenalin ve kortizon salgılanır, metabolizma hızlanır. Dolayısıyla kalp atışımız ve nefes alışverişimiz de buna göre değişir. Bakın ben bunları bilmiyordum mesela. Şu yazı sayesinde öğrenmiş oldum. Böylece kaslarımız kullanıma hazır hale gelir. Stres yani gerginlik yaşadığımızda da aynı mekanizma işler. İşte bu yazıyı okuduğumuzda arkadaşlar temel kavram nedir şu anda? Amigdala. Ben ne oldum? Amigdala ile ilgili bilgi sahibi oldum. Ne işe yaradığı, işlevinin ne olduğu, vücutta ne gibi etkiler yaptığını bu yazı sayesinde öğrenmiş oldum. Demek ki açıklayıcı yazılarda dikkat etmemiz gereken husus şu. O yazıyı okuduğumuzda ben bu bilgiyi bilmiyordum, öğrendim ya da bu bilgiyle ilgili az bilgim vardı. Bu yazı sayesinde tam anlamıyla arkadaşlar öğrenmiş oldum, oturmuş oldu. Demek ki açıklayıcı yazılarda anahtar kelime ne arkadaşlar? Nesnel bir anlatımla bilgilendirmek veya öğretmek. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.